Ses sistemleri kurulumlarında en çok karşılaşılan sorunlardan birinin kablolama maliyeti ve montaj zorlukları olduğunu biliyoruz. Bofmann BT-50TM bu ihtiyaca çözüm sunmak üzere geliştirildi. Cihaz 99 adede kadar kablosuz RX hoparlör desteğiyle kablo karmaşasını ortadan kaldırır. Tek bir ünite üzerinden tüm hoparlörlere simultane ses yayını yapılabilir. İhtiyaca göre 4-8 ohm kablolu hoparlörleri sisteme entegre edebilir veya tamamen kablosuz RX hoparlörlerle yayın yapabilirsiniz. Kurulum adımları: anteni takın, güç kablosunu bağlayın, isteğe bağlı olarak kablolu hoparlörleri ekleyin. Cihazı açın ve Bluetooth modunu etkinleştirin. Müzik kaynağınızı telefon, USB ya da SD kart üzerinden bağlayın. Dahili bas, tiz ve eko ayarıyla ses karakterini istediğiniz gibi düzenleyebilir, RF uzaktan kumanda ile cihazı kontrol edebilirsiniz. RX hoparlörler prize takıldığında herhangi bir eşleştirme gerekmeksizin otomatik olarak yayına dahil olur. Bu yapı oteller, spor sahaları, konferans salonları, eğitim alanları ve maksimum 50 metre yarıçaplı tüm bölgelerde kablosuz ve hızlı kurulum avantajı sağlar. Menzili genişletmek için ek cihaz ve RX hoparlör seçenekleri ayrıca sunulur. Son kullanıcı satışımız bulunmamaktadır. Bayilik ve projeler için formu doldurabilir ya da satış ekibimizle iletişime geçebilirsiniz.